Evet, Adoş gel bakalım. Evet, selamlar. Şimdi biz bugün
And Mommy, I want to sit too.
Hı. Tamam, gel bakalım. Bugün Adoş'la gene dışarılardaydık, gezmelerdeydik. Adel'e şöyle bir tane işte içinde bütün Elsa'sı, Anna'sı, ondan sonra Olaf, hepsinin olduğu bir set aldık. Şimdi onu sizlerle açalım.
Hi.
Hi.
Hi. Uh, today I play in my playroom and Alexa was clean and then she was blue.
<laughs> Hı. Ne anlatıyorsun annem ya? <laughs> Alexa'yı mı anlatıyorsun?
No.
You are so funny. Şimdi aslında ben size şey göstereceğim.
Mommy, I'm trying to help you.
Dur, bu elini kesmesin ama. Bekle ben açayım. Size aslında şey göstereceğim.
Mm, I try.
Tommy'den indirimden bir şeyler aldım. Onu göstereceğim.
Mommy, I'm trying to help you.
Dur şuraları keselim, gerisini sen hallet.
But Mommy, I'm trying to help you.
Tamam. Asıl onu göstereceğim. Dur bakayım. Bayağı indirimden bir şeyler topladım gene.
Let me help you.
Tamam, önce sana bunu çıkaralım. Çok ses çıkıyor. Heh.
Mommy, you can move her head.
Hmm.
Mommy, look, you can move her head.
Oh, so nice. Şimdi bunun içinden adı neydi bunun? What was the reindeer name?
Sven.
Sven.
It broke her hair.
Anna. Let's take it off the Elsa. Elsa çıktı. Elsa'nın uh, cape.
Okay.
Elsa'nın Frozen Horse'u.
I this is
Uh, bu, ha, Elsa Daddy? No. Who is he?
See?
No, this one.
This is a boy.
We don't know.
Remember?
Okay, let's take... Çok ses çıkıyor. Olaf, Olaf çıktı. What else? Bunları tanımıyorum ben. Who's this?
This is the sister.
Sister? Alright. Ay, kafası kaldı. Dur bunu da çıkaralım. Ay, sorry. His name is uh
A boy.
no, huh? We don't know that. This one is uh
Krista.
Kristoff. Yes, okay. And we have A little bit small, teeny, tiny um, crocodile. No.
No, that was fun. That was Elsa's friend.
Elsa's Friends. Okay, Adel'in oyuncağı buydu. Disney Frozen'ın e, Ultimate Adventure Collection seti. Şimdi bunu açtık. Şimdi Mami'nin Tommy'den aldıklarına bakalım. Neler almışım, getiriyorum bir saniye. Güzel şeyler aldım. İndirimden bayağı topladım. Şöyle. Aslında en çok beğendiğim şu oldu.
Ah.
Bundan çok emin değilim. Biraz bir tık büyük gelebilir. Adel'cim seni şöyle alalım anneciğim. Hı. Bir tık büyük gelebilir. O konuda pek emin değilim ama olmazsa belki değiştiririm. Şöyle bir mont aldım. Bunu arkadaşımda gördüm. Onda bunun beyazı vardı. Ee, içi beyaz, dışı lacivert. İçli dışlı giyebiliyorsunuz. İki renk şeklinde. Ama lacivertinde beden yoktu. Large ve X large vardı. Bayağı büyük bir oversize bir ceket. O yüzden bunda medium buldum. Kırmızıda medium aldım.
I'm so happy that I made.
Ee, dediğim gibi çok böyle şey durursa belki verebilirim.
Where's my
Bir deneyelim. Şu şapkasını da takalım.
Okay. Wow. I never see this.
Dur bakayım bu nereye takılıyor.
Take up your cake.
Ama çok ucuza aldım. Fiyatını söyleyeceğim şimdi size.
Yeah. Take up your sauna. Okay.
Önce bir deneyeyim. Orada denemedim. Bir de bende şöyle bir şey var.
And now
Ben hiçbir şeyi denemeden alırım. Yani hiçbir şey denemem. Bakalım.
see
Aa, çok mu big Adel bu bana? It's too big. Ama oversize. Belki beğenme çabaları.
and and look at my band and and look at my bandage.
Oversize. Not bad. Ay evet, Adel ayağını birazcık burada <laughs> çizdi. Ben bandaj taktık. Ama bence fena değil. Yani şöyle bir yağmurluk şeyi var. Bunun içine koyuyorsunuz ya şeyi, montu düşünün. Bunun içine giriyor yani. Dur bakayım. Pardon, bu şapkası mı giriyor bunun içine acaba? Bilemedim. Neyse. Recycle possible diyor. Okey. Yani şey, e, açıkçası ben böyle bol, işte döküm e, şeyleri çok seviyorum. Dar hiçbir şey giymem. Her şeyim boldur. Yani şöyle söyleyeyim, e, çok çok zayıf değilim, çok kilolu da değilim. E, ama hiçbir şeyi small giymem mesela. Yani small beden olsa bile small almam. Hep medium ya da large. O yüzden bu bende çok böyle durmaz. Bu bayağı uzun. Yani şöyle ay, Bir dakika. Şöyle ta dizimin altına kadar geliyor. Ben bunu, bu montu dediğim gibi hem lacivert kısmını giyebilirsiniz, hem kırmızı kısmını giyebilirsiniz. Bunu iki yüz doksan dokuz dolardan altmış dokuz dolara düşmüştü. altmış dokuz dolar olarak aldım. Yani gerçekten bayağı indirimliydi. Hani bunu iki yüz doksan dokuz dolar verir miydim? Vermezdim. İndirimdeyken altmış dokuz dolara aldım. Ee, o yüzden yani geri vermeye değmez açıkçası. Ben bunu giyerim. Bir de rengi çok güzel. Böyle bir kırmızı bir mont aldım. Bunu şöyle şuraya koyalım. Bunun hem lacivert kısmını giyebilirsiniz, hem kırmızı kısmını giyebilirsiniz. O yüzden güzel. Onun dışında şunu şuraya koyalım. Şunu çok beğendim. Şöyle bir body aldım Tommy'den. Şöyle altı çıt çıtlı. Ee, şöyle burada işte amblemi yazıyor vesaire falan. Yani benim içlik olarak böyle sweatshirtlerin içine ya da hırkaların, işte önünü açtığınız hırkaların içine giymelik. Do you like it?
That's for me. That's
Bu benim ama sana aldım, onu da göstereceğim. Bu böyle altından çıt çıtlı, seviyorum böyle şeyleri ya da dar böyle. Çok pantolon giymem, genellikle eşofman altı ya da tight giyiyorum ama mesela böyle bol döküm bir eşofman altının üstüne çok şık olur. Bunu normalde bu kırk beş dolarmış. Ben bunu on dolara aldım arkadaşlar. Bu on dolara geldi. Bir tane ben sweatshirt hastasıyım. Yani sadece sweatshirt, eşofman altı ve tight'la bütün kışı geçiriyorum, öyle söyleyeyim.
my and this is my horse.
Şöyle bir tane sweatshirt aldım. Bu klasik, böyle hafif boğazlı.
Hey,
İşte rengi çok hoşuma gitti. Bu da, bunu ben X small aldım çünkü bu erkek reyonundandı.
this is
Bu yetmiş dokuz elli iken bakayım bunu kaça almışım. Bak, söyleyeceğim size. yirmi üç dolara gelmiş. Bu diğerine göre, e, yani hani mesela çok da çok çok ucuz değil ama yirmi üç dolar yani hani verilebilir.
this is
Böyle bir sweatshirt aldım. Adel'inkileri en son göstereceğim. Gene bir sweatshirt Tommy'den.
and this is my
Şöyle buradan şöyle ipli bir şey aldım. Sıkıştırmalık. Yani onu isterseniz dar, daraltabilirsiniz. Gene böyle boğazlı. Bu da, e, bunu büyük beden aldım. Bayağı böyle oversize dursun diye. Bu da altmış dokuz elliden, e, kaça düşmüş? Bakayım. Bulamadım bunu. Nerede? Where is it? altmış dokuz elli.
and I need to take off my
Where are you? Ha, yirmi seksen beş. Bunu yirmi dolara almışız. Bu da yani işte bildiğiniz, e, Tommy'nin klasik sweatshirtlerinden.
And this is um,
Bunun rengini çok beğendim. Bir tane daha sweatshirt aldım. Bu da böyle beyaz krem rengi. Önü farklı geldi deseni. Bu da dediğim gibi böyle oversize dökümlü dursun diye böyle bir sweatshirt aldım. Bu da yetmiş dokuz elliymiş. Bunu da yirmi üç dolara almışız. Yani sweatshirtler yirmi, yirmi iki, yirmi üç civarında. Bunlar tabii yüzde yetmiş reyonu vardı Tommy'de. yüzde yetmiş reyonundan aldım. Orası daha uygun. Diğer e, reyonlardaki ürünler işte yüzde otuz indirim, yüzde kırk ama burası Tommy'nin outlet'i bu arada. Yani Tommy'nin kendi mağazası değil, outlet mağazası. Orada ürünler bir tık daha indirimli oluyor. Ama Tommy Amerika'da çok pahalı bir marka değil. E, Türkiye'de de şu anda sanıyorum hala fiyatları çok yüksek. Ama burada gayet hani normal bir marka. Lacoste mesela çok normal bir marka. Guess mesela ben sekiz senedir Amerika'dayım. Bir tane Guess'ten bir şey almışlığım yok. Ama iki bin dokuz senesinde Work and Travel'la buraya geldiğim zaman Guess'ten deli gibi alışveriş yapıyordum. Çünkü Guess o kadar büyüktü ki bizim gözümüzde Türkiye'de o zaman. Buraya geldim, çantalar, ayakkabılar. Şimdi inanın Bebe mesela. Hiçbir tane kıyafetim yok Bebe'den. Türkiye'de Bebe çok meşhurdu. Hala öyle. Mesela nişan kıyafetimi Bebe'den almıştım falan. Ama burada hani bunlar gerçekten çok normal markalar. O yüzden çok böyle gözünüzde Tommy Hilfiger, aa işte çok pahalıdır diye olmasın. Buraya geldiğinizde on dolara tişört alabiliyorsunuz. Yani on birim olarak düşünün. Yani siz hesap edin. Şimdi Adel'e de iki tane sweatshirt aldık. Onları gösterelim. Şimdi bir tanesi... Ah, telefonumuz çalıyor. Bir dakika. Bir tanesi böyle sarı. E, altı yedi yaş bu. O da this is yours.
okay.
Çok tatlı değil mi? Ben bu sarının rengine bayılırım. Hele de Tommy'de gerçekten çok tatlı oluyor bu sarı. Ben bunu kırk dokuz elliymiş.
This is my
Ee, bunu ucuza aldım. Ee, on dört dolar.
Look.
Bu da on dört dolara gelmiş.
Bye bye.
Adel'in şöyle önü şu şekilde. Aynı sarının tonundan bir tane de daha böyle, e, düz. Sadece küçük bir amblemi olan şu kol kısımlarını çok seviyorum. Kendimde de böyle sweatshirtlere bayılıyorum. Bu aslında otuz dokuz elli idi. Bunu hatırlıyorum. Bunu on bir dolara aldım. Bu da bayağı ucuz.
Yani bu şekilde Tommy'den bir şeyler topladık. Dediğim gibi Tommy burada gayet herkesin kesesine uygun bir marka. Ne çok ucuz, böyle ne çok çok ucuz, ne de çok pahalı.
Oh, what's this one?
Ee, o yüzden e, seviyorum Tommy'yi.
Hi.
Genellikle hep böyle işte sweatshirt, eşofman altı. İlk defa bir palto aldım. Daha önce anneme bir trench coat almıştık. O da çok güzeldi. Bir tane trench coat beğendim ama onun bedeni yoktu maalesef. Large da epey büyüktü. O yüzden onu almadık. Ee, bu şekilde Tommy'den bir şeyler aldık. Şimdi size bir de bir şey daha göstereceğim. Bir saniye onu da getireyim size. Hemen getiriyorum. Şimdi geçenlerde bir tane YouTuber bir kız var, Çağla. Ee, soyadını hatırlayamadım ama böyle sarışın bir kız, çok tatlı. Onu çok severek izliyorum. Çok güzel bir kız. Çağla kanalında birkaç kere işte kaşlarını ve kirpiklerini boyuyordu. Çok sarışın bir kız. Çok beyaz tenli. Kirpikleri, saçları çok açık renk. Kaşlarını ve kirpiklerini boyuyordu. Yani ben kaşlarımı hayatımda hiç boyamadım. Ama kirpiklerini boyama fikri çok hoşuma gitti. Çünkü hani günlük zamanda her gün her gün rimel sürmeyi çok fazla sevmiyorum. Ama hani gözlerimin, hani kirpiklerimin de böyle çok siyah siyah olması çok hoşuma gider diye düşündüm. Dedim ki ya acaba kirpiklerimi boyayabilir miyim? Ee, onun aynı kullandığı, Türkiye'de satılan aynı markanın ürününü Amazon'da buldum. Sipariş verdim. Hem kaş boyasından söyledim hem kirpik boyasından söyledim.
Bye. Bye.
Deneyeceğim. Belki e, kanalda beraber de yapabiliriz.
So,
E, deneyebilirim. Emin değilim. Bu konularda çok becerikli değilim.
bye.
Böyle işte saç boyama falan.
Thanks.
E, batırabilirim ama beraber yapabiliriz.
Oh,
Ben şimdi size ne aldığımı göstermek istedim.
Anna.
Beraber açalım sizlerle. Ya şöyle söyleyeyim size, daha önce hiç hayatımda saçlarımı birkaç kere evde boyadım ama çok böyle professional bir şey olmadı. Hatta hiç doğru düzgün boyayamadım bile.
What? Why are you going somewhere?
Hani o konuda çok yetenekli biri değilim ama e, yani kaş ve kirpik boyamak ne kadar zor olabilir?
Where? You.
En azından deneyebilirim. Hani siyah siyah güzel olabilir.
So good idea. You, I can see.
Bu arada ne zaman dışarı çıksam e, Starbucks'ın bu e, pistachio yer fıstıklı, işte Antep fıstığı diyeyim, lattesi var.
Yes. So that's good. This is my teeth and this is my
Ona da dalmış vaziyetteyim. Zaten kışın o, kışın işte pistachio latte ve chai tea latte, yazında e, işte brown sugar espresso ve gene ice latte vazgeçilmezim. Bakalım şöyle bir şey çıktı. Şimdi önce Ee, onda bunlardan da vardı. Böyle bir sürü aslında bunu işte kirpiklerim, kirpik diyorum, kaşlarımızı e, jelle e, yukarı doğru kaldırıyoruz ya, o çok moda. Ben de onu çok seviyorum, böyle kalkık kaş.
I need to really
Onlar için tek tek kullanmalık böyle fırçalar almış.
Oh,
Ben de aynı şekilde işte Amazon'dan, şöyle açayım hatta size. Amazon'dan içinde şöyle söyleyeyim, herhalde bir yüz tane falan var. Evet, yüz tane böyle bir elli elli iki paket şeklinde tek tek kullanmalık hem kaşlara hem kirpiklere uygulayabileceğiniz fırçalardan aldım. Bu sanıyorum beş dolardı Amazon'da. Onunki de hani Türkiye'deki fiyatı da gayet uygundu. Bir de şöyle bir paket. Markası şu. Şimdi beraber açalım sizle. Bunu kaş boyası olarak kullanıyordu. Ee, kaşlarını bununla boyuyordu. Kirpik daha farklı. Onu da göstereceğim. Şu oksidan galiba. Evet, bu e, boyayı açtığınız sıvısı. Bununla işte likit e, çok uzun süre gidiyor diyordu yalnız o. İşte hani bir tane aldığınızı çok uzun aylarca kullanırsınız. Çünkü çok az miktarda kullanıyordu. Bu oksidan boyayı açmak için. Bu da e, paket biraz şey olmuş ama bu da kaş boyası kullandığı. Kahverengi. Benim kaşlarım çok siyah değil zaten. Hani bana bu renk gider. E, doğal e, kahverengi olarak geçiyor. O da aynı bu boyayı kullanıyordu zaten. E, ben bunu yalnız Türkiye'deki fiyatı çok daha ucuz. Burada yirmi iki dolar falandı galiba ama tam net hatırlamıyorum. Altına yazarım şimdi, bakmam lazım. Türkiye'de çok, yani birime vurduğunuz zaman gene hani belki e, pahalı gelecek ama çevirdiğiniz zaman Türkiye'de bu daha uygun Amerika fiyatına göre. İşte bunun içinden bir tane de küçük böyle bir fırçası çıktı. Bir de karıştırma kabı çıktı böyle. İşte içinde karıştırabiliyorsunuz. Bu dediğim gibi şu şekilde bu set, e, bu set kaşlar için. Bunu kaşa kullanıyordu. Şimdi bir de şeyi var bunun. Kirpiği var. Onu da açalım. O da şurada.
Mommy, that's why I can drink coffee.
Yes anneciğim. Bu da kaş. Ay, bu da kirpik. En azından böyle kirpiklerimi boyarsam hani her gün her gün rimel sürmek zorunda kalmam. Bu arada siz biraz aşağıdasınız, o yüzden sürekli böyle eğiliyorum ama. Bu da e, kirpik boyası. Dediğim gibi aynı markanın ürünlerini kullanıyor Türkiye'de de.
Bir numara siyah black black. Bu da bu şekilde bir tüpte çıkıyor. Ee, bir numara diyor zaten şöyle. Evet, bir numara siyah. Ee, yalnız işte böyle de bir aplikatörü çıktı içinden. O videosunda şey diyordu, isterseniz onun videosunu aşağı açıklamaları bırakırım. Hani onun yaptığı şekli de izlersiniz. Nasıl boyadığına bakarsınız. O şöyle diyordu, diplerine e, sürmenizi tavsiye etmem. E, kirpik dip, diplerinize yakıyormuş çünkü. Ama o çok dediğim gibi sarışın bir kız olduğu için siyah siyah görünmesini istediği için kirpiklerinin diplerinde boyuyordu. Ama benim zaten kirpiklerim yani koyu bir renk. O yüzden diplerine sürmem. Uçlarına sürerim. Dediğim gibi cesaret edebilirsem sizinle yaparım. Cesaret edemezsem.
And don't forget to subscribe and make a big thumbs up.
Oraya daha gelmedik. Big thumbs up. Ee, eğer kendim yaparım. Güzel yapıyorsam zaten bir ay, ayda bir falan yapıyordum.
Mommy, I want to eat my donut yet.
Tamam, bir sonrakini sizinle yaparız.
I want, Mommy, Mommy, I want to eat my donut.
Tamam, o zaman zaten bitti. Okey, şimdi bugünlük de bu kadar. Tommy'den aldıklarımızı çektik.
Subscribe for more.
<laughs> Evet, şimdi onun sırası geldi Adoş. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi destekleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.